Merhaba hanımlar. Bugün sizlere yine bir ilmek kapatma tekniği anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi birçok çeşidi var arkadaşlar. Benim burada sizlere anlatmak istediğim teknik İzlanda usulü ilmek kapatma tekniği. Bunu nerelerde kullanabiliriz derseniz de elastik olmasını istediğiniz her türlü örgünüzde kullanabilirsiniz. Şimdi yapılışını anlatayım. Bakın hanımlar, ilk ilmeğimin içinden diğerini çıkarıp örüyorum. Bunu yine sol şişime alıyorum. Tekrar bakın, aradan ilmeğimi alıp örüyorum ve bırakıyorum. Şimdi yine tekrar bunu sol şişime alıyorum. Yine aradan ilmeğimi alıp örüyorum. Tekrar ilmeğin içinden ikincisini çıkarıyorum ve örüyorum. Tekrar sol şişimi alıyorum. Ve yine aynı şekilde ilmeğimi çıkarıp örüyorum. Bakın arkadaşlar, gayet elastik, güzel bir duruşu var. Tekrar ilmeğimin içinden çıkarıp örüp bırakıyorum. Tekrar sol şişimi alıyorum. Zor gibi görünse de gayet basit bir kapatma tekniği hanımlar.
Bu şekilde kapatma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle elastik bir duruşu var. Dediğim gibi esnek olmasını istediğiniz her türlü örgüde bu kapatma tekniğini uygulayabilirsiniz.